Aynen.
Çevremde migreni olan ve ağrısı tuttuğu zaman hayattan kopan çok fazla arkadaşım var.
Aynen.
Migreni olanlar ya da sinüziti olanlar için sizin de bir tarifiniz var.
Çok güzel bir tarifimiz var. Migreni tetikleyen zaten stres.
Hı hı.
E, günlük hayatımızda da herkeste var bu. Strese e, girdiği zaman insanlar migren varsa hemen açığa çıkıyor ve baş ağrısı e, çok e, şiddetli şekilde oluyor. Ağrı kesiciler dahi kesmiyor. İşte karanlık odada yatmalarını öneriyorlar. Sakinleşmesi, rahatlaması açısından. Ama bunun yanı sıra biz onlara bir çay önerelim. Bir de e, yağ karışımı yapalım. Şu bölgelere masaj yapmak için ayrı bir yağ karışımı yapalım. Bir de aynı yağ karışımını sinüzit e, bu üst solunum yollarında mesela kaynar suyun içerisine biraz döküp burada buharını koklayalım. E, nasıl burnumuzu açtığını, nasıl bizi rahatlattığını görelim birlikte.
He, rahatlatıyor, açıyor. Güzel. Bu migren için vereceğiniz tarif migreni tamamen yok ediyor mu yoksa rahatlamak için mi?
Önce çayımızı o an rahatlatıyor ama uzun süre kullanıldığında migren zaten yavaş yavaş tedavide olmuş oluyor, geçiyor yani. Ama uzun süre kullanılmasında yarar var. üç ay gibi. Ee, gene Melisa çayımız sakinleştirici ve rahatlatıcı.
Sakinleştiricimiz.
Ee, güzel bir bitkidir. Herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Direkt tek başına da kullanılabilir. Çok güzel bir bitkidir. Limon kokulu olan melisa olması lazım. Yani koktuğumuzda limon gibi kokması gerekiyor.
Bakayım.
Şöyle ben size kırıklayayım. Kokun.
Aa.
Aynı limon gibi kokar.
Ha, bunun çeşitleri de mi var?
Çeşitleri var, sahteleri var. Onlara dikkat etsinler.
Koklayacağız, kırıp koklayacağız. Limon kokusu geliyorsa hakikidir.
Limon gibi kokması gerekiyor. Evet. Ondan yine bir tutam atıyoruz. Kantaron sakinleştirir, rahatlatır. Özellikle agresif olan insanlarda çok iyidir bu.
Hmm.
Rahatlatıcı özelliğe sahiptir. Bunu kullandığında hasta kişi rahatlar ve rahatladığında da başındaki ağrı hemen hafifler. Bundan da bir tutam atalım.
Kantaron.
Kantaron bitkimizden.
Bir de sarı kantaron vardı.
Evet, bu sarı kantaron.
Hı.
Bir de bunun mavi olanı vardır. Mor kantaron. O çok bulunmaz. Daha çok doğada bulunan bu. Bir de karabaş otu. Biraz önce yağını, suyunu size anlatmıştım.
Evet.
Bu karabaş otunun çiçekleri. Aynı dut kurusu gibi.
Hakikaten öyle.
Ee, mor mor olur bu ilk açtığında. Çok güzel. Zaten mor beyine çok faydalı mesela. E, renklere gidersek mor beyin için çok mükemmel bir şeydir.
Algıları açıyor.
Lavanta, e, bunun mor çiçekleri vardır.
Renk analizi uzmanımız da söylemişti.
İki tane atmamız yeterli.
Ağrı kesici özelliğe sahiptir. E, hem de rahatlatıcı, stres giderici özelliğe sahiptir. Beyni formatlıyor. Mesela uyku uyuyamıyorsanız melisa ve karabaşı kullanarak, kantaronu kullanarak bu rahatlattığı için rahat bir uyku uyuyabilirsiniz.
Hı.
Sıcak suyumuz,
Hemen getiriyorum.
onu da dökersek
Üç tane bitkimiz, birer tutam,
yeterlidir.
Hı.
Bunu da demliyoruz. Şu şekilde üç dakika veya beş dakika arasında yeterlidir.
Bir fincan.
Buna da limon ve bal e, dökerek içerisine birer tatlı kaşığı. Hani içimi daha rahat olur. Bir de e, bal kana çabuk karıştırır, daha etkili olur, daha faydalı olur.
Hmm, bunu az önceki karışımımız için de adet düzensizliği için yaptığımız çayda da söylediniz.
Aynen, aynen. Adet düzensizliği için e, bir şey daha eksik söyledim. Adet sancısına da iyi geliyor o karışım. Sa- sancıyı da hafifletiyor.
Hmm. Hemen söyleyeyim, burada yazıyor.
Aşırı sancı olursa onu da hafifletiyor.
Yıktım ortalığı.
E, rahat bir sökme meydana geliyor ama ağrıyı da hafifletiyor. O özelliği de var.
Hemen adet düzensizliğini kaçırmış olanlar için melisa çayı bir tutam, hayıt çayı bir tutam ve mersin otu bir tutam ilave ettik.
Mersin yaprağı bir tutam.
Balla güzelce tatlandırdık. üç dakika demlendirdikten sonra ve bunu düzenli bir şekilde içmekte fayda var.
Aynen. Şimdi yağlarımızı karıştıralım.
Sinüzit için
Hem sinüzite hem şuralarımıza bu yağla ovduğumuzda e, migren ağrısını o da hafifletir.
şakak.
Bu yağlar da hafifletir.
Hı.
Lavanta yağımız yine. İçerisine yirmi cc olarak koyuyoruz. Bunlar uçucu yağlar olduğu için yirmi cc koyuyoruz. Yeterli. Kokusunu şöyle göstereyim size.
Ben çok severim.
Çok lavanta çok hoş, güzel kokan bir şeydir.
Lavanta keseleri vardır ya böyle iç çamaşırların arasında koy.
Okaliptus yağı.
Hı.
Bu da çok hoş kokar. Şöyle kokarsak.
Oo.
Ve nefes açıcıdır. Biraz e, sonra kaynar suyla onu test edeceğiz birlikte.
Yine o da ilaçlarda olan koku.
Hı hı. Bir takım ilaçları konuyor.
Evet.
E, sırada adaçayı yağımız var. Adaçayı iltihap giderici, yara iyileştirici özelliğe sahip bir yağdır. Yanıklarda da çok iyidir.
Bu yağlar çok pahalı mı?
Yağlar e, tabii yüz kilogram bitkiden yaklaşık e, beş yüz gram ile yedi yüz elli gram arası yağ çıkar. E, bitkinin şeyine göre, e, yetiştiği yere göre değişir. Yani bir kilo çıkan çok azdır. Yani yüz kilodan bir kilo çok, yarım kilo çok az çıkan bir şey.
Hmm.
Nane yağımız. Bunlar da ağrı kesici özelliğe sahip. Okaliptüs olsun, nane olsun. Ada çayının da mesela e, Muğla taraflarında çocukların karnı ağrıdığında ada çayı yağından şu bölgesine ovarlar. Hemen karın ağrısı geçer. Ada çayı yağı oralarda çok tüketilir.
Ha.
Nane yağımızı da döktük ve karabaş otu yağımız ağrı kesici aynı zamanda.
Karabaş otu.
Az önce de kullanmıştık yine romatizma için.
Sinüzit de çok ağrı yaptığı için hem ağrı kesici özelliğe sahip yağlar hem iltihabı. Çünkü buhar yoluyla şimdi uçuracağız. Buğusunu yapacağız. Buhar yoluyla yağın ciğerimize kadar uç, uçarak gittiğini ve buralardaki sinüslerdeki iltihapları temizlediği, söktürdüğünü çok gördük yani. Mersin yaprağı yağı.
Hı.
Bu da yara iyileştirici ve iltihap giderici özelliğe sahip. Sinüzit zaten iltihabı. E, buralarda tıkanıklığı açtıktan sonra söktürdüğünde temizlenmiş oluyor. Karışımımızı hazırladık. Bunu bir karıştıralım. Kaynar suyumuza da bardağımıza dökelim ve buharını koklayalım birlikte.
Hı. Benim burnumdan nefes alamıyorum zaten, iyi gelecek değil mi?
Bunu bunu bir e, kap içerisine koyup kaynar suyu bir mum ocağı altına koyup odaya koyarsanız, odada kaynar su yanarken bundan da biraz içerisine koyarsanız odanın içerisinde herkes faydalanır.
Nezleden dolayı. Ha. Güzel.
Ve on beş dakika tutmanız yeterli.
Bir de böyle tülbent ya da havlu geçirilir ya böyle nefes alırken.
Evet.
Bunun için de uygulayabiliriz değil mi? Daha iyi, etkili olabilir.
Uygulayabilirsiniz. İsterseniz koklayalım birlikte.
Bir yemek kaşığı kadar sıcak suyun içerisine ilave ettik.
Şöyle koklarsak burnumuzu hemen açar. Derin derin çekin.
Bir peçete alabilir miyim? <laughs> Şaka yapıyorum. Ay çok güzel.
Bunun odaya yayıldığını düşünün. Odaya giren herkes aynı anda gribe de iyi gelir.
Ferahlık.
Grip enfeksiyonlarını da temizler. Burun içerisindeki, çünkü enfeksiyon gidericidir aynı zamanda bu yağlar. İltihap gidericidir. Sinüzitleri buradan açıp hapşırdığında da iltihapların geldiğini görürler.
Saunada da böyle taşın üzerine dökülür ya, evet aynı onun gibi.
Çok mükemmel e, içeride bir koku oluşturur.
Rahatlatıcı çok güzel bir karışım.
Evet.
Yine bu, bu yağları nerede muhafaza edeceğiz? Böyle hazırladık.
Bu yağ, bu yağlar hiç bozulmaz. Cam şişede olduktan sonra hiçbir şey olmaz. Yani herhangi bir yere koyabilirsiniz. Güneş görmesin yeterli.
Hı, buzdolabında falan filan saklamaya gerek yok yani.
Yok, hiç gerek yok. Normal oda sıcaklığında bir dolap içerisinde saklanabilir. Bozulmaz zaten. Yağlar bozulma özelliği yok.
Yağlarda da çok fazla şeyler duyar olduk biz. Ee, hakiki yağ bulabilmek çok zor. Onu nasıl anlayacağız?
Aynen.
Gerçeği mi, sahtesi mi?
Yani şimdi e, çoğaltıyorlar.
Hı hı.
Yani bir kilo yağın içerisine e, beş kilo, on kilo çiçek yağı koyarak çoğaltıyorlar. Bu çoğaltılan yağlar kokmaz zaten. Şu kokuyu alamazsın onlardan.
Ama ben bunu alırken şimdi açsam parasını ödemem lazım. Hani koklamak için.
Artık güvenilir yerlerden <laughs> almaları gerekiyor.
Güvenilir yerde.
Başka diyeceğim bir şey yok ama e, açtığınızda kapağını koktuğunuzda şu şekilde
Ona göre aktardan alacağız. Esans koyduklarını nasıl anlayacağım koklayınca?
Esanstır zaten bunlar. Uçucu yağdır.
Hmm.
Bir nevi esanstır yani.
Ha, çakmasını koyduğunu anlayamıyoruz ama.
İçerisine çiçek yağı koyduklarını çoğalttıklarında bu koku az olur.
Az olur. Ha, keskin olması lazım.
Keskin olmaz.
Ve hissedeceğiz onu.
Aynen.
Heh.
Nasıl bunu hissediyorsun? O şekilde hissetmek gerekir.
Aktardan aldık, baktık ki hissetmiyoruz. O aktardan bir daha alışveriş yapmıyoruz.
Ha. Aynen. O aktarlarda iyisini satan da var.
Mutlaka.
Mutlaka kötüsünü satan da var. Ee, güvenilir yerlerden, tanıdığımız yerlerden alışveriş yaparsak bu tür sorunları yaşamayız.